Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Balkan Matematik Akademi Ortaokul kanalımızda yeni müfredata uygun beşinci sınıf ve altıncı sınıf konu anlatımı ve temel soru çözümlerini videolarımızı tamamlamış bulunmaktayız. birinci temadan yedinci temaya kadar tüm temalarda konu anlatımları yapıldı ve ilgili soru çözümleri yapıldı arkadaşlar. Sizler ihtiyaç halinde ilgili oynatma listelerinden istediğiniz videoya ulaşabilirsiniz. Ayrıca burada da e, görüyorsunuz, yeni başladık buna ama aynı yine Karekök Yayınlarından beşinci sınıf ve altıncı sınıf yeni müfredata uygun olarak soru çözümlerine devam edeceğiz peyderpey. Onlar da bu kadar hani sık olmaz belki ama en azından konu anlatımları hali olduktan sonra sizler istediğiniz zaman istediğiniz videoya ulaşabileceksiniz. Soru çözümlerimizde e, peyderpey devam etmeye çalışacağız. Tabi burada sizlerden ricamız şu. Biz elimizden geldiğince zaten konu anlatım video çözümleri yapmaya çalışıyoruz. Ee, ön yargısız bir şekilde eğer bir ihtiyaç halinde, yani çünkü maalesef YouTube'un özelliği o. Yani her bir kanal okyanusta bir damla gibi. Ee, ön yargısız bir şekilde ihtiyaç halinde e, videolarımıza gelip herhangi bir anlaşılmayan kısım elimden geldiğince açık anlatmaya çalıştım. Anlaşılmayan kısım olursa işte gerek WhatsApp'tan gerek veya farklı uygulamalardan yazabilirsiniz veya videoda yorum olarak yazabilirsiniz. Ön yargısız bir şekilde izleyip anlamaya çalışmak, anlamadığımız kısımlarda bize ulaşmak arkadaşlar. Bizler dediğimiz gibi soru çözümlerine devam edeceğiz. Soru çözüm videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.